Açık Öğretim Ortaokulu sınavları önümüzdeki ikinci dönem sınavından itibaren e-sınav sistemiyle yapılacak. Açık lise için şu an öyle bir durum yok. Yani e-sınavla yapılma durumu yok. Önümüzdeki bir iki sene içerisinde de muhtemelen olmayacaktır. Ancak ilerleyen süreçlerde açık lise sınavları da e-sınav sistemine geçecektir. Az önce de söylediğimiz gibi bir iki sene içerisinde bu olmayacaktır. İlerleyen süreçte iki üç sene sonra belki olacaktır. Açık liselerde okuyan öğrenci sayısı yüksek olduğu için e-sınav sistemiyle bu kadar öğrenciyi sınava sokmaları çok da mümkün değil. En azından yakın zamanda mümkün değil. İlerleyen süreçte e-sınav salonlarını çoğaltırsalar, yeterli seviyeye getirdiklerinde ancak açık lise sınavları e-sınav salonlarında yapılabilir. Bu videoda arkadaşlar açık lise sınavları e-sınav sistemiyle yapılırsa hangi şartlarda yapılır? Ortaokul sınavları e-sınav olarak yapılacak. E-sınavlar ortaokulda nasıl yapılıyor? Buna bakalım. Ortaokulda ne şekilde yapılıyorsa açık lisede de aynı kurallar geçerli olacaktır. Aynı şartlar altında yapılacaktır. Arkadaşlar Açık Öğretim Ortaokulu ile ilgili bu kanalımızı takip edebilirsiniz. Buradan Açık Öğretim Ortaokulu ile ilgili bilgiler paylaşıyoruz. E-sınav sürecini de buradan paylaşıyor olacağız. Açık Öğretim Ortaokulu'nda e-sınavlar nasıl yapılacak, süreç nasıl ilerleyecek? Buradan paylaşıyor olacağız. Bu kanalımızdan paylaşıyor olacağız. Bu kanalımızı da takip edin. Açık Lise'de okuyorsanız da yine bu kanalımızı takip edin arkadaşlar. Linki videonun altında olacak. Ayrıca bu kanalımızın altına inerek şuradan da ulaşabilirsiniz. Açık Lise kanalımızın en altına geldiğinizde şuradan da direkt ortaokul kanalımıza ulaşabilirsiniz. Abone olun arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Ortaokul kanalımıza abone olun. Açık öğretimde e-sınavların nasıl yapıldığını şimdiden öğrenmiş olursunuz. Buradan bilgilerini sizler de takip edin arkadaşlar. Lise okuyorsanız da takip edin. Şimdi Açık Öğretim Ortaokulu'nda e-sınavlar nasıl yapılacak arkadaşlar? Hemen şurada bakanlığın yayınlamış olduğu bir e-sınav duyurusu var. Açalım şöyle. Açık Öğretim Ortaokulu ikinci dönem sınavı e-sınav olarak yapılacak arkadaşlar. bir yirmi dokuz Mart iki bin yirmi dört tarihleri arasında yapılacak. Yani Mart'ın birinden yirmi dokuzuna kadar e-sınavlar yapılacak ortaokulda. Yani sınav arkadaşlar bir ay sürecek. Bir ay içerisinde sınavlar yapılacak. Yüz yüze sınavlarda iki günde yapılıyordu. Online sınavları hatırlayın arkadaşlar. Online sınavlarda bir haftada veya on günde yapılıyordu. E-sınavlar da bu şekilde olacak. Bir ay içerisinde yapılacak. İkinci dönem sınavı bir yirmi dokuz Mart arası yapılacak. Açık Öğretim Ortaokulu'nda iki oturum şeklinde yapılacak arkadaşlar. Yani tek seferde girmeyecek öğrenciler. İki seferde sınava girecekler. İki oturumda olacak. Açık lise sınavları üç oturumda yapıldığı için e-sınav olursa yine üç oturum şeklinde olacaktır.
Açık Öğretim Ortaokulu sınavları yüz yüze yapıldığında, kalem kağıtlı yapıldığında da iki oturum olarak yapılıyor zaten. E-sınavda da yine iki oturum olarak yapılacak. İki oturumda sınava gireceksiniz ama oturumlar nasıl olacak? Aynı gün mü olacak? Farklı mı olacak günleri? Muhtemelen aynı gün olur. Oturumların arasında belki bir iki saat kadar veya yarım saat kadar süre olabilir. Yani bir oturumu bitirdikten sonra biraz mola verirsiniz. Ondan sonra diğer oturuma girersiniz. Tabii bunların saatleri olacaktır. Oturumun saati neyse o saatte girmeniz gerekir. Bunları da randevu alırken göreceğiz. Oturumların saatlerini, tarihlerini randevu alırken göreceğiz. Kanalımızı takip edin. Randevu videomuz da gelecek. sekiz on yedi Şubat arası ikinci dönem sınavı için randevu alınacak. sekiz on yedi Şubat arası Açık Öğretim Ortaokulu okuyan öğrenciler öğrenci sayfalarından alacaklar. Açık Lise'de e-sınav olursa da yine öğrenci sayfanızdan alırsınız arkadaşlar. Öğrenci sayfanız üzerinden randevularınızı alacaksınız. Her sınav için bu şekilde randevu tarihi verilecek. Verilen tarihler arasında kendinize randevu alacaksınız. bir yirmi dokuz Mart arasında şimdi öğrenciler, Açık Öğretim Ortaokulu okuyan öğrenciler sekiz on yedi Şubat arası randevu alacaklar. bir yirmi dokuz Mart arasında hangi gün randevu varsa ve kendileri hangi gün uygunsa ona göre randevu alacaklar. Hastane randevusu gibi düşünün. Hangi e-sınav merkezinde alacaklarını da yine randevu alırken görecekler. Kendilerine yakın bir yerden alabilirler. Nerede uygun randevu var ona göre alacaklar. Bunları detaylı bir şekilde randevu videomuzda anlatıyor olacağız. Randevu ekranları açıldığında sekiz Şubat'ta randevu videosu hazırlarız arkadaşlar. Kanalımıza yükleriz. Ortaokul kanalımıza yükleriz. Buradan takip edersiniz. Randevu tarihleri arasında arkadaşlar sizler randevu almazsanız sistem size rastgele bir yer belirleyecek arkadaşlar. Rastgele bir randevu alacak. Randevu tarihleri on yedi Şubat'ta bitiyor. on yedi Şubat'a kadar randevu almadıysa öğrenci on sekiz yirmi Şubat arası sistem randevu alacak. Sistem bir yer atayacak. Sistem randevu aldığında istemediğimiz bir tarihe alabilir arkadaşlar. İstemediğimiz bir tarih ve saate alabilir. O yüzden randevuları kendimiz almamız önemli. Takip etmek gerekir. Randevu tarihleri arasında almak gerekir. Yeterince sürede var. on gün kadar süre var. Kayıt yenileme işlemleri yine aynı şekilde yapılıyor arkadaşlar. İlk kayıtlar, kayıt yenileme işlemleri belirtilen tarihler içerisinde yapılıyor. E-sınav için de yine kayıt yenileme yapıyoruz. yüz altmış T L ücreti var. Ücrette de farklılık yok. E-sınavla girenler de yine aynı ücreti yatırıyorlar. E-sınav için de arkadaşlar yine sınav giriş belgesi çıkacak. yirmi altı Şubat'ta bakın çıkıyor. bir Mart'ta sınav başlıyor. yirmi altı Şubat'ta sınav giriş belgeleri çıkıyor. bir Mart'taki sınav için yirmi altı Şubat'tan itibaren öğrenciler öğrenci sayfalarından sınav giriş belgelerini görebiliyorlar, çıkartabiliyorlar, çıktısını alabiliyorlar.
E-sınava giderken de yine sınav giriş belgeniz yanınızda olacak. Kimliğiniz ve sınav giriş belgeniz olacak sadece. Kalem kağıt götürmüyorsunuz arkadaşlar. İşlem yapmanız için kalem kağıt gerekli olabilir. Mesela sayısal dersler için kalem kağıt gerekli olabilir. Onun için de arkadaşlar şurada bakın altıncı maddede bilgisi verilmiş. Adayların sınav sırasında kullanacakları kalem ve müsvedde kağıt sınav salonlarında hazır olacaktır. Yani siz götürmüyorsunuz arkadaşlar. Sınavda size kalem kağıt gerekirse bunlar sınav salonlarında olacak, yanınızda olacak, masanızda. Dışarıdan siz kalem kağıt götürmeyeceksiniz. İşlem yapmanız gerekirse veya not almanız, herhangi bir şekilde yazmanız, çizmeniz gerekirse müsvedde kağıtları ve kalem kağıt yanınızda olacak. Sınavınız arkadaşlar iki oturum şeklinde yapılacak dedik. Her oturumun yetmiş beş dakika süresi olacak. Her oturumun ayrı ayrı süresi olacak. yetmiş beş dakika birinci oturum, yetmiş beş dakika ikinci oturum olacak. Bu iki oturum arka arkaya olmayacaktır. Belli bir dinlenme süresi olacaktır, mola süresi olacaktır. Yarım saat, bir saat, belki iki üç saat süre olacaktır arada. Bunları randevu alırken göreceğiz. Biraz önce söylediğimiz gibi. Yüz yüze sınavlarda olduğu gibi e-sınavda da arkadaşlar yine on bir soru sorulacak. Her dersten on bir soru sorulacak. on bir sorudan beş tane doğru yaptığınızda dersi geçeceksiniz. Yine sorular çoktan seçmeli, dört seçenekli olacak. Sınava giderken yanınızda fotoğraflı sınav giriş belgeniz ve geçerli bir kimlik götüreceksiniz. Geçerli kimlikler şunlar arkadaşlar. Sınav giriş belgeniz ve bu kimliklerden bir tanesi yanınızda olacak ve fotoğraflı olacak. Geçici kimlik belgesiyle de sınava girebilirsiniz. Kimlik çıkartıyorsanız geçici kimlik belgesi verilir. Kimliğiniz hazır değilse verilen geçici kimlik belgesiyle de sınava girebilirsiniz. Sınavda yasak olan şeyler beşinci maddede verilmiş arkadaşlar. Yüz yüze sınavlarda yasak olan her şey e-sınavlarda da yine yasak. Yasaklı maddeleri de buradan okuyabilirsiniz. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Sınav sonuçlarınızı arkadaşlar erkenden öğrenebiliyorsunuz. E-sınava girdiğinizde erkenden sonuç bilgisayarları, sınav merkezlerindeki sonuç bilgisayarlarından öğrenebiliyorsunuz. Veya isterseniz arkadaşlar şuradaki adresten, şurada bakın adres verilmiş. e sınav nokta meb nokta gov nokta tr adresinden hemen şöyle adrese bir gelelim. e sınav nokta meb nokta gov nokta tr adresinden şurada e-sınav sonuç açıklama yazıyor. Buradan sonuçlarınıza bakabileceksiniz. E-Devlet girişine sizi yönlendiriyor. E-Devlet bilgilerinizde buradan sonuçlarınıza bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Sınavınız bittikten hemen sonra sonuçlarınızı bu şekilde öğrenebilirsiniz. Yüz yüze sınavlarda olduğu gibi bir ay beklemeyeceksiniz. Yani sonuçlarınızı hemen öğrenebileceksiniz. Ayrıca sınav sonuçlarınızı öğrenci sayfanızdan da göreceksiniz. on yedi Nisan'dan itibaren öğrenci sayfanızda da yine sınav sonuçları bölümünde göreceksiniz.
E-sınavın hesaplaması da aynı arkadaşlar. on bir soru sorulacak. Her dersten on bir soru sorulacak. beş doğru yaptığınızda dersi geçmiş olacaksınız. Her derse bu şekilde bakılacak. Evet arkadaşlar, ortaokulda sınavlar bu şekilde yapılacak. Açık Öğretim Ortaokulu'nda e-sınavlar bu şekilde yapılacak. İlerleyen süreçte açık lisede de e-sınav olursa arkadaşlar aynı bu şekilde olacaktır. Videonun başında da söylediğimiz gibi açık lisede yakın zamanda muhtemelen e-sınav olmayacaktır. Açık lisede okuyan öğrenci sayısı çok fazla olduğu için e-sınava geçiş pek de kolay olmayacaktır. Arkadaşlar videomuzu yavaş yavaş bitirelim. E-sınavlar nasıl yapılıyor bundan bahsettik. Öncelikle kayıt yenileme yapacaksınız. Yüz yüze sınavlarda olduğu gibi kayıt yenilemenizi yapıyorsunuz. Herhangi bir farklılık yok. Daha sonra randevu tarihleri verilecek. Her sınav için randevu tarihi verilecek. Verilen randevu tarihleri içerisinde randevu alacaksınız. Sınav tarihine randevu alacaksınız. Sınav tarihi de tabii belirtilmiş olacak. Belirtilen sınav tarihi içerisine randevu tarihinde öğrenci sayfanızdan randevu alacaksınız. Randevunuzu aldıktan sonra sınav giriş belgeniz çıkacak. Sınavdan üç dört gün önce sınav giriş belgeniz çıkacak. Öğrenci sayfanızdan sınav giriş belgesi çıkarıyorsunuz. Sınav giriş belgeniz ve kimliğinizle sınava gideceksiniz. Hangi tarihe randevu aldıysanız randevu tarihinizde sınava gideceksiniz ve e-sınav salonlarında sınavınızı yapacaksınız. Açık Öğretim Ortaokulu'nda sınavlar iki oturum şeklinde yapılacak. Her oturumda yetmiş beş dakika süreniz olacak. Her dersten on bir soru soruluyor arkadaşlar. dört beş tane dersiniz olsa her oturumda yetmiş beş dakika yeterli bir süre. Sınavınızı yaptıktan sonra da sonuçlarını hemen öğrenebiliyorsunuz. Sınav salonlarındaki sonuç bilgisayarlarından öğreniyorsunuz veya şuradaki adresten öğreniyorsunuz. e sınav nokta meb nokta gov nokta tr adresinden hemen öğrenebiliyorsunuz. Sınav sonuçlarınız ayrıca öğrenci sayfanızda da yayınlanacak. Belirtilen tarihte öğrenci sayfanızda da yine yayınlanacak. Konuyu tekrardan özetlemiş olduk. Açık Öğretim Lisesi'nde sınav yapılırsa, e-sınav yapılırsa da yine aynı şartlar geçerli olacaktır. Arkadaşlar Açık Öğretim Ortaokulu e-sınavıyla ilgili bilgileri bu kanalımızdan paylaşıyor olacağız. Bu kanalımızı da takip edin. Abone değilseniz de abone olun arkadaşlar. Lisede okuyorsanız da bu kanalı da takip edin. E-sınavla ilgili bilgileri buradan paylaşıyor olacağız. Randevu tarihi geldiğinde randevu alacağız. Randevu videosu hazırlayacağız. Diğer işlemlerin de yine tarihi geldikçe buradan paylaşıyor olacağız. Açık Öğretim Ortaokulu'nda okuyorsanız veya Açık Öğretim Lisesi'nde okuyorsanız da bu kanalı takip edin arkadaşlar. Abone olun. İlerleyen süreçte Açık Öğretim Lisesi sınavlarını da e-sınav olarak yapmayı düşünüyorlar. Bunun planı zaten var, yıllardır var. Bu sene muhtemelen e-sınava geçilmez açık lisede ama ilerleyen yıllarda geçilecektir. O yüzden şimdiden sizler de arkadaşlar bilgilerini öğrenmiş olursunuz. Açık öğretimde e-sınavlar nasıl yapılıyor şimdiden öğrenmiş olursunuz arkadaşlar. Kanalımızı takip edin.